Sarıca'da buğday danesin, eller yarini vermesin, suna boylum vay. Kabada minder üstünde, gül sinelerin terlesin, anadan benlim.
Ramazan yengem, sen beni ta çocukken bir fotoğrafımı çekmişsin.
He.
Şimdi ben onu her yerde paylaşıyorum.
Evet. Çok iyi.
Çok tatlıyım ama.
Ufacıcık.
Evet, koyunları falan kucağıma almışım.
He, aa. Kaç sene oldu kız?
Hatta geçen gün anılarda karşıma çıktı Facebook.
He.
Vay, amandır aman gozalı kuşak, ben olaydım ardından uşak. Amandır aman gozalı kuşak, ben olaydım ardından uşak. Elekten elemim var, gümüşten kalemim var, suna boylum var. Durun komşular durun, yare
Teslim abla.
Buyur.
Bugün sizdeyiz. Bu toplantının sebebi ne?
Bu toplantının sebebi Ramazan abi ölüm yıl dönümü böreği yapıyoruz, hayır yapıyoruz.
Evet. Hayır yapıyorsunuz.
Sevabına nail olur inşallah.
İnşallah. Evet. Ne diyorsun Muratcan?
Ramazan abi, babam bu sene 8. yıl dönümü, ölüm yıl dönümü.
Evet.
Ölüm yıl dönümünde her senesinde böyle börek yapıp Yasin okuduk. Sevabına nail olması için böyle bir hazırlık yapıyoruz. Eşimizle, dostumuzla herkes böyle şeyler yapıyoruz.
Hayra sanat yapıyorsunuz. Yedirip içiriyorsunuz konu komşu sım akrabaya.
Evet.
Adı unutulmasın.
Evet.
Unutulmasın. Dua edenleri bol olsun.
Evet. Evet.
Allah kabul etsin.
bir selamım var, anadan benlim vay. Amandır aman goza.
Yayla yollarında kaldım yalnız.